Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Halit Ziya'nın romanları ve onlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Şimdi Halit Ziya'nın romanlarından, önemli romanlarından özet bilgilerle başlayalım arkadaşlar. Birinci romanımız Sefile. İzmir'de yazmıştır. İlk romanıdır. Ahmet Mithat'ın romantik bir karakter taşıyan Henüz 17 Yaşında adlı eserinin antitezi olarak kaleme alınmıştır. Burası önemli arkadaşlar. Bu şekilde sorularda geçtiği zaman, bize bilgiyi bu şekilde verdikleri zaman aklımıza Sefile romanı gelecek. Bir genç kızın aşkı yüzünden kötü yola düşmesi anlatılır. İkbal, Mazlume, İhsan bunlar da eserin ne arkadaşlar? Kahramanları. Nemide diğer romanımız. Nemide romanı iki genç kız olan Nemide ve Nahit ile ikisinin de aşık olduğu Nail arasındaki üçlü bir aşk ilişkisini konu alır. Demek ki kahramanlarımız Nemide, Nahit ve Nail. Ev içi ve konak tasvirlerine ilk defa burada rastlanır. Nemide, Nahit, Nail, Şevket Bey kahramanları. Bir Ölünün Defteri diğer eserimiz arkadaşlar. Roman tarzının ve dilinin tam bir istikrara kavuştuğu eserdir. 93 Harbi'nin izlerine rastlanmaktadır. Burası önemli arkadaşlar. Üçlü aşk kalıbı kullanılmıştır. Yani aynı kıza aşık olan iki delikanlının hikayesi anlatılmıştır. Vecdi, Nigar, Hüsam romanın ana karakterleridir. Hayat karşısındaki karamsar tutumlar bir Servet-i Fünun karakteristiği olarak eserde Vecdi aracıyla anlatılmıştır. Burası da önemli arkadaşlar. Demek ki Servet-i Fünun karakteristiğini bu eserinde görüyoruz. Kadercilik işlenmiştir. Diğer eseri Ferdi ve Şürekası. İzmir dönemi romanlarının sonuncusudur. Fakir zengin tezatı işlenmiştir. İsmail Tayfur, Hacer, Ferdi, Saniye. Bunlar da kahramanlar arkadaşlar. Mavi ve Siyah diğer romanımız batılı anlamda gerçekçi ilk romandır. Burası önemli. İstanbul'da yazdığı ilk romandır. Diğer eseri neydi Sefile? İzmir'de yazmıştı. Buralar önemli arkadaşlar. Ahmet Cemil'in ümitlerinin nasıl yıkıldığı anlatılır. Kahramanımız kim arkadaşlar? Mavi ve Siyah'ta Ahmet Cemil. Ahmet Cemil babası ölünce evini geçindirir. Arkadaşının kız kardeşi Lamia'yı sever. Fakat Lamia bir başkasıyla evlenir. Ahmet Cemil Servet-i Fünun neslinin sembolüdür. Demek ki Servet-i Fünun neslini anlatan karakter ne? Ahmet Cemil arkadaşlar. Ve diğer kahramanımız Lamia. Mavi ve siyahın içeriği.
Bu roman edebiyatımızdaki ilk başarılı nesil romanı olarak kabul edilir. Sanatçı Ahmet Cemil'in hikayesiyle aslında Servet-i Fünun kuşağını anlatmıştır. Demek ki Halit Ziya ne yapmış arkadaşlar? Ahmet Cemil vasıtasıyla Servet-i Fünun kuşağını anlatmıştır. Esasen İstanbul mekan olarak seçilmiş ve geniş bir sosyal çevrenin yaşamı üzerinden roman kurgusu oluşturulmuştur. Bu eser edebiyatımızda bir hayal kırıklığı romanı olarak kabul görmüştür. Bu iki kelime hem romanın temelindeki çatışmayı ve romanın temasını hem de Ahmet Cemil'in yazacağı eserin özünü ifade eder. Mai hayali, siyah gerçeği temsil eder. Hayal hakikat çatışması vardır. Burası önemli. Roman gerçeğin galip gelişiyle son bulur. Roman mai bir geceyle başlar ve siyah bir geceyle biter. Bu da eserin sembolik yönünü ortaya koyan en önemli argümanlardan biridir. Bu noktada önemli arkadaşlar. Aşk-ı Memnu diğer eserimiz. Kahramanlarımız Adnan, Bihter ve Behlül. Yasak aşk anlatılır. Halit Ziya'nın en hacimli, en başarılı romanıdır. Bu romanın diğer romanlardan farklı olarak en önemli tarafı kişilerinin çokluğu ve her birinin yazarın deyişiyle hususi ve zati bir hayat yaşamasıdır. Tanrısal bakış açısıyla kaleme alınmıştır. Dramatik gerilimde iç çatışmanın aktarımının en başarılı olduğu Halit Ziya romanıdır. Nihal ve Bihter'in birbirine paralel olarak gelişen hikayesi anlatılmıştır. Nihal ve Bihter. Romanın dili oldukça ağırdır. Romanın kadrosu Melih Bey takımı, Firdevs Hanım, kızları, Bihter ve Peyker'dir. Adnan Bey ve çevresi Nihal, Behlül, Bülent'tir. Yabancılar Matmazel de Corton, hizmetkarlar Beşir, Şakir Kalfa'dır. Demek ki karakterler de bu şekilde, kahramanlar ve karakterler de bu şekilde arkadaşlar. Yedincisi yani diğer romanımız Kırık Hayatlar. Doktor Ömer Behiç ve Nehir arasındaki yasak aşk anlatılır. Kahramanlar kimlermiş arkadaşlar? Doktor Ömer Behiç ve Nehir. Nesli Ahir son romanıdır. Süleyman Nüzhet, Azra ve İrfan kahramanlarıdır. Süleyman Nüzhet ve kızının sevdiklerine kavuşamadıkları anlatılır. Siyasi bir mahiyet taşıyan tek romanıdır. Bu burası da önemli arkadaşlar. Ölümünden sonra sadeleştirilerek tefrika edilmiştir. İkinci Meşrutiyet öncesi İstibdat İstanbul'unun sosyal ve siyasi manzarası çizilmiştir. Evet arkadaşlar, Halit Ziya'nın romanları ve kısa bilgileri bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.